Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Ben Sümeyra Yıldırım. Bu videomuzda Google Chrome tarayıcısını her zaman nasıl gizli modda başlatabiliriz bunu görmüş olacağız. Normalde ne yapıyoruz? Buradaki 3 çizgiye basıp yeni gizli pencere diyoruz. Ya da CTRL Shift ve N tuşlarına basarak yine gizli pencereyi aktif hale getirebiliyoruz. Ama ben istiyorum ki buradaki tarayıcımı çalıştırdığımda direkt gizli bir modda açılsın. Bunu nasıl yapabiliriz? Karşılaştırma yapabilmek amacıyla hemen simgemizin bir kopyasını oluşturayım. Bu kopyamızı gizli modda açılan Chrome tarayıcısı haline getireceğiz. Simgemizin üzerine gelip sağ tuş yapalım. Özelliklere girelim. Burada genel, kısa yol, uyumluluk şeklinde sekmelerimiz mevcut ama zaten açtığımızda kısa yol aktif halde karşımıza çıkıyor. Burada hedef kısmında en sona doğru ilerleyelim. Tırnak işaretini de geçtikten sonra boşluğumuzu bırakalım. Tire incognito yazacağız. Incognito şeklinde yazılıyor. Yazdıktan sonra tamam diyelim. Şimdi çalıştıralım bakalım ne oldu. Evet, gizli moda geçtik. Artık hiçbir işlem yapmadan direkt tarayıcımı çalıştırdığımda gizli modda açabilirim. Bu gizli modda açılan tarayıcımız. Bu da normal modda açılan. Konuyla ilgili merak ettiğiniz bir soru varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.